Bir de sana hemen yakala.
Bir. Bana on de.
Arda eline çak.
Hayır. Hayır.
Yakaladı Arda abi.
Hayır hayır, ben rengimi değiştirdim. Çok kolay bir renk verdin.
Ne? Ya var.
Ben bile bilmiyorum ne renk olduğunu. Ben bilmiyorum. Yakalayamadın biraz.
Benim dediğim olsun.
Tamam tamam. Öyle de biliyordun canım.
Hadi ay turuncunun biraz şeyi.
Ben de yemediği için o zaman renk söylüyorum.
Turuncunun biraz neyi?
Böyle biraz daha açı.
Turuncunun açığı sarı.
Vücut, vücudunda bir renk.
Ten rengi.
Evet.
Kaç? <laughs> Bir de bire kadar. Normalde ona kadar saysan.
Rengimi hiç kimse bilmiyor.
Kurt baba koş koş.
Arda bu renk lila. Ama söyleme.
Kurt baba diyecekti. Ya kurt baba.
Öyle bir şey yok ya.
Oturalım gitmenin.
Ah, hayır var. Var. Arkadaş öyle gidip.
<laughs> Kurt baba. Biz eğlence için yapıyoruz.
Evi
Normalde yok, ben de biliyorum.
Orada.
Morla bir şey.
Bunu açıyor.
Morla ya da en büyük ipucunu verdi.
Pembe. Lacivert.
Tamam. Ha,
Senin rengin.
o zaman niye koşuyorsun?
Lacivert değil ki. Senin rengin başka.
Senin rengini ben bile biliyorum, duydun mu?
Morun açığı. Çok açığı.
Aa,
Yani şey bulabileceğim.
ben bile anladım ya. Mavi.
Ya morun açığı mavi olur.
Hayır.
Ceviz. Atıyor var.
Ne cevizi?
Arda
Ceviz diye bir renk.
Keşke ceviz. Ceviz kabuğu.
Yo, cevizin rengi o diye bir renk.
Neyden bahsediyorsun?
L ile başlıyor, L ile.
Oo çok kolay. Oha. Ağla da bitiyor.
İ,
E daha söyleyemez bu kadar.
Ben bilmiyorum galiba. Li li li.
Hani yağlili var ya.
Ne?
Ya yasak elmayı biliyor musun?
Duymadım. Li.
Yasak elmayı biliyor musun?
Yasak elma.
Yağlili biliyor musun? Yağlili.
Ya ben bitti. Li li. Li.
Li?
Limon kabuğu.
Li.
A.
Limon kabuğu de.
A. Adam sen bir sus. Ya ben Jesse söyledim.
Ya bak li li.
Lil.
Li. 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 Lan
<laughs> Vallahi söyledi.
Niye öyle? Li.
Hecele çocuğu.
Ne
Hecele. Hecele.
Kaç
Allah'ın şükürler olsun. İnanamıyorum.
Bu yakalanır bu.
Söyledi.
Yedi.
Yedi.
En sevdiğim.
Ya ama artık hırsız polis oynayalım.
Yedi benim. Evet. Hırsız polis oynayalım mı?
Sıkıldım ben.
Yedi benim.
Tam Aliye gidecek birazdan. Azıcık bekleyin.
Birazcık oynayalım. Birazcık oynayalım bir de. Üç saate kadar.
Oynayalım mı?
Üç saate kadar.
Tam hırsız polis oynayacağız o zaman.
Saat mi?
Üç saat yok. Üç saat.
Sonra istiyorsan başka bir şey oynarız. Şey...
Benim bir saat sonra gitmem gerek.
Üç saat sonra sen eve gidersin.
Hadi şey... Senle işte hırsız polis oynuyoruz.
Evet.
Hadi.
Hırsızım.
Biz polis olalım, siz hırsız olun.
Erkekler sadece ben varım ama.
Tamam, biz polisiz işte, tamam.
Ama yavaş koşun, yavaş koşun. Terliğim var, terliği var. Onun ayakkabısı var.
Tamam siz ikiniz burada saklanırsınız.
O da zaten yavaş koşuyor.
Biz de Şeyma'yla.
Tamam yavaş. Böyle böyle koşun.
Böyle böyle tamam.
Ama orada bir ağaç.
Tamam. Başlıyoruz o zaman.
Kadar sayın o kadar.
yirmiye kadar sayıyorum. Hadi devam.
Bir tanesi şu arabanın arkasında gibi.
Sonra yerden yüksek oynayacağız istiyorsan. Murat, güzel oynayacak mı? Papa. Ah. Yakala. Ah.
Ay canım adam.
Ah.
Geliyor ki. <laughs> Sana ince ince vurdum öldüm.
Ah. Kafama tek kurşun.
Хочешь на спорт?
Öldüm.
Şey nerede?
Esmalarla şey yağmur vardı ha.
Nerede?
Ama siz kazandığınız için biz yakalayamıyoruz. Sen kazandığın için. Arkadaşlar siz.